sakın kesme. Ey hemşir. sakın kesme. Yaş ağaca balta vuran el olmaz. Na kütükler, nice yıldır hiçbirine kervan gelmez, kuş konmaz. Bunları kes, o baltanla bu çürümüş ağaçları yere ser. Bak, sizin köy şu yemyeşil koruluğun gölgesinde ne güzel gönülleri açmadadır yaprakların arasında esen yel. Yazık, günah olmaz mı ki çıplak kalsın bu zümrüt yurt, bu şirin yer. Hem dünyada en birinci borç değil mi her kula bir tohumu fidan yapmak, fidanı da bir orman. Eğer böyle olmasaydı ne kalırdı oğula mirasımı arttır diye öğüt veren atadan. Sakın kesme her dalından bir güzel kuş ses versin. Sakın kesme gölgesinde yorgun çiftçi dinlensin. Sakın kesme şu sevimli köye kanat kol gersin. Sakın kesme aziz vatan günden güne şenlensin. Mehmet Emin yurda kul